Biliyorsunuz bugün birçok farklı ilde birçok deprem oldu. Bu şehirlerde evini, belki de yakınlarını, ailesini kaybeden insanlar oldu ve bu insanların şu an yardıma ihtiyacı var. Depremlerin olduğu bölgelerde veyahut şehirlerde yaşıyor olabilirsiniz. Ya da çok uzak da olabilirsiniz. Ama sizden isteğim şudur. Gidin enkaz bölgelerinde insanlara yardımcı olmaya çalışın. Elinizden ne geliyorsa daha iyisini yapmaya çalışın. Kullanmadığınız, giymediğiniz, hala giyilebilir şekilde gördüğünüz elbiseleri, kıyafetleri bulunduğunuz ildeki yardım kuruluşlarına verin. Çünkü siz bir şey yapmazsanız kimse bir şey yapmaz. Maddi ve manevi elinizden ne geliyorsa yapın. Çünkü iyi bir insan olmak istiyorsanız, en azından iyi hissetmek istiyorsanız bunları yapmak zorundasınız. Bunlar hayatın içinde olan şeyler.